Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bu sefer ne yapıyoruz? Yeni bir oyun çıkmış. Ben bunu biraz oynadım Zoba'yı. Size şimdi göstereceğim. Yükleniyor diyor. Başlıyor. Şimdi biz bu bacıkız. Bacık, bacıkız biz. Bacıkız biz. Savaş diyor. Şimdi burada bombalarla savaşıyoruz. Karakterimizin gücü yok. Herkesin aynı gücü var. Bombalarımızı alalım. Bombamız var zaten diyor. Yani şöyle okları severim ben. Okları çok seviyorum oyunda. Oklarını patlıyorum. Böyle düşmanları yok etmeye çalışıyoruz. Anladınız mı? Ve dört seviye bir bağış geliyor. Geçeyim ben. Olsun, okumuz var ve mızrağımız da gitmiş. Olamaz. Dur o zaman. on beş kişi kaldı. Ay yanlış kattım bu dersin. Ok nerede? Oha. Ok nerede? Ben ok ister. Ben ok isterim. Yok hayır ya, ok yok. Dokuzuncu olduk. Kaç artı aldık? Sıfır artı ve bir kutu geldi. Şimdi şurada kutu açılımı yapacağız. Ne çıkıyor? Yeni öğe açıldı. Oha. Çok iyi. Bunu hak ettin. Oha. Hayır abi, şimdi açmayacağım. Yok. Bilgi. Tamam. Tamam. İkincisini açıyorum. Bacık. Üçüncüsünü açıyorum. Bak. Sonuncusunu açıyorum. Bacık. Tamam. Bir tane bir tane daha savaş yapalım. Yeter. Tamam.
Yükselt abi ya. Arkadaşlar yükseltmek önemli. Çok önemli. Üç seviye olması çok muhteşem bir şey. Oyunda üç seviyeler zor. Şimdi ya ben yürüyorum. Ne? Hayır. Ben yürümek istemiyorum. Hayır. Hayır, adam yanına gidiyordum. Gördünüz mü? Iıı, çalıda doğdum. Benim de bomba var. <laughs> An tüfek.
Koki bahçede gezsin. Yemeğini yedi, kakasını yapacak daha.
Tüfeğini alayım. Ay oku var. Ok var, ok var. Sonra ben böyle yiyeyim. Mızrağımı da alayım. Nerede düşman? Düşman nerede? Abi. Düşmanları arıyorum. Hayır, Brawl Stars çakması gibi bir oyun. Aa, bu ne? Ha, arkadaşlar şimdi zehirin yerine ateşi geçiriyorlar. Bir şey değişti mi? Cık, değişmedi. Zehirin yerine ateş gelmiş bakın. Bak ne diyor. Bomba alayım bu arada. Bak. Canımız gidiyor ateşte, gördünüz mü? Ha, orada sonunda bir düşman bulabildim. Onu yok edeceğim. Mızrak alalım. Alalım. Aa. Ya düşman nerede? sekiz kişi kalmış. Ya yahu düşman nerede ya? üç seviye ve canı az, tamam ben. iki seviye, iki seviye, iki seviye. Hadi. Hadi iki seviye, hadi. Hadi iki seviye ama iki seviye. iki seviye ama iki seviye. Hayır, hayır iki seviyede. Dur, dur kaçayım ben. Hayır, iki seviye, iki seviye. Hadi, hayır ya. Çünkü yedinci oldum olsun. Şey artı artı dört aldım, çok iyi. İsmim Çako. Neyse, sonraki günlerde hoşçakalın. Bay bay.